Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk Brawl Stars videomu çekeceğim. Hedefimiz bugün dört yüz kupaya ulaşmak ya da beş yüz, bilmiyorum. O zaman videomuza geçelim. Ben arkadaşlar yüz kırk dört kupa kastım. Alıştım bir şekilde. Denemeler yaptık video öncesi. Buradan güzel güzel şeylerimiz var. Bu bizim ilk Brawl Stars videomuz. Ve arkadaşlar Frank ve Penny'yi oyun bize ücretsiz olarak verdi arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir şekilde oldu. Bu kadar karakterimiz var. İlk başta böyle karakterler verildi bize. Vallahi arkadaşlar çok iyi oldu. Bir saniye F on bir aldık. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar kaydımızda oynaya basıyoruz ve bir el oynayacağız. Ben Bra- Brawl Stars'ı ben telefondan arkadaşlar çokça oynarım. Ama ilk defa bilgisayardan oynayacağım. Ama arkadaşlar ben oyunu bildiğim için kolayca oynuyorum. Siz mesela bilgisayardan oynamayı düşünüyorsanız ve eskiden telefonla oynuyorsanız çok kolayca alışabiliyorsunuz. Yani alışmak pek zaman almıyor. Kolayca alışabiliyorsunuz yani. Ne oluyor ya? Abi. Arkadaşlar ne oluyor ya? İlla bunu mu istedin ya? Of, neyse. Şimdi kalan savaşçı dört şu şekilde basıyoruz ve pat. Tamam. Şimdi şuradan şeyimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar kontroller olarak A, V, D ve S'yi kullanıyorum. Klavyeden ultisi, ulti atacaksam ultiyi falan çekiyorum. Ve zaten birileri öldürdü kendini. Kazandık ona. Bugün arkadaşlar belki kulüp kaç kupa istiyor? üç yüz falan istiyormuş. Hayır arkadaşlar, ben yorum yapmak istemiyorum. Şimdi ilk olarak buna tıkladım Ender. Buna da tıkladım. Buna da ve buna da. Şansımız Ender'miş. Buna da bu ile tıkladım. Yok, bundan da Ender çıktı vallahi. Şansımız yüz altınmış. Neyse, ben size söylemeyi unuttum. Buradan Süper Ender savaşçımızı alacağız arkadaşlar. Ben arkadaşlar buradan Dynamike ya da Darryl'ı alacağım. Hangisi?
Dynamike sevdiğim karakterlerden, o yüzden Dynamike'ı alıyorum ve yeni karakterimiz Dynamike. Çok güzel. iki yüz on kupada El Primo geliyormuş. Çok güzel. Şimdi hemen şuradan kulüpler dört yüz kupada açılıyor. İnşallah buna bugün sahip olmaya çalışacağız. Ve burada hadi Süper Ender Destansı. Hadi. Ya Epic. Neyse. İlk bir saniye kostüm. Şemsiye Frank geldi. Wow. İlk kostümümüzü almış olduk böylece. Çok güzel. Görevlerimize bakalım. Dynamike ile on savaş kazan. Bu gizemli veriyor. Hemen Dynamike'ımı seçiyorum arkadaşlar. Kostümlerden Şemsiye Frank var. Ama neyse. Dynamike'ımızı seçelim. on maç bunu da kazanmalıyız bence. Çünkü arkadaşlar çok iyi. Çünkü on savaş kazanırsak gizemli açıyoruz. Gizemliden karakter de çıkabilir. Başka bir şey de çıkabilir. Belki de Emz çıkacak. Nereden bilirim? O zaman hemen kasmaya koyulduk. Vallahi bir Dynam Dynamike Reis de güzeldir ha. Tabii buradan güzel midir? O tartışılır. Ya. Öl, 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 öl. Ve yes. Tamam. İlk defa bilgisayardan oynuyorum. Heyecanlı. Bugün arkadaşlar benim amacım arkadaşlar bugün beş yüz kupaya ulaşmak ve o gizemliyi alacağım arkadaşlar. Şöyle. Orada bir tane şey var. Oraya bir tane bombamdan atarsam güzelce şey yapabileceğimi düşünüyorum. He, hayır, hayır, ölemem, ölemem. Hayır, hayır, hayır. Ah ya, öldük. Neyse üçüncü olduk. Yine de kazanma serimize gidiyor bu. Neyse şimdi hemen hemen arkadaşlar şuradan tekrar oynaya basalım ve oynayalım. Şu anda melekler sezonundayız. Acaba neden şeyler gelmedi diye merak ediyorum. Melek Star hediyesi olmadı. Herhalde kupamız az olduğundan falandır artık. Ne, neden gelmedi ben nereden bileyim. Neyse hemen şuradan Nita'yı öldür, öldürmeye çalışacağım da şurada bir av var. El Primo kardeş. Ne oluyor? Hayır. Arkadaşlar şey buna basmanızı öneririm ya. Abi.
Onu görüyorum. Ve bombamdan attım. İkisini bir arada öldürdük. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Buraya, burayı kadar izleyenler yoruma ve altı dakikaya yedi dakika yazsın. Yani yazabilirsiniz ya da like atabilirsiniz. Neyse şimdi arkadaşlar Adrian ölmüş, bir şeyler yapmışlar. Şimdi arkadaşlar av arıyorum ama hiç kimse yok bak. Şu çimenlerde olabilirler arkadaşlar. Her zaman çimenlere bakın. Çimenlerde pusu da vurulmuş olabilir, size dikkat edin. Neyse. Biz arkadaşlar dikkatimizi yaparız derken ee, hayır, hayır. Hayır. Yes be, öldü. Tamam. Güzel. Abi sen yes. Çok iyiydi. Hemen şuradan tekrar oynaya basıyorum. Çok güzeldi arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada Berli'miz gelmiş, Jackie'miz gelmiş, Jessie gelmiş. Vallahi karakterler yakında da gelmiş. Nita'lardan birazcık korkuyorum derken Nita'ya bulaşıyorum. Ya abi ben neyim ya? Korkuyorum derken Nita'ya bulaşıyorum. Ultimi boş harcadım bu Lamborghini yüzünden. Bu nasıl atlar ya? Lamborghini diye at mı? Neyse. Abi ben buna bir vurarım ha. Bak. Bak sinirlendirme beni. Ya arkadaşlar ben buna çok gıcık oldum ha. Ne oldu lan? Ya. Dördüncü olduk. Ama arkadaşlar bu da bunda kazanmış sayıyor. Kazanmadık gibi gösteriyor ama kazanmış oluyoruz. Çok garip bir şekilde. Neyse. Bugün beş yüz kupaya ulaşmaya çalışıyorduk. üç yüz kupaya birazdan ulaşacağız. Çok güzel arkadaşlar. Belki sayı ilerledikçe şey de olabilir. Şuradan emzimize bir bomba atmazsak olmaz.
Abi, abi sıkıntı. Sıkıntıymış. Keşke bulaşmasaydım. Parfümleriyle beni katletti ya. Neyse. Of, neyse. Arkadaşlar, e, Brawl Stars içerikleri bu kanala getirmeyi düşünüyorum. Ama bunu sizin yorumlarınıza göre karar vereceğim. Bu, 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 bu kanala Brawl Stars içerikleri gelsin mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Siz, her şey sizin yorumlarınıza bağlı. Öl sonunda ya. Arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Tamam. Seni şöyle bir öldürelim. Ölmedi. Ya. Hayır, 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 hayır. Ve pat öldü. Tamam. Şimdi diğer adamımızı bulacağız. Gel bakalım. Neredesin? Ses geldi. Bizim karakterden mi acaba? Bak Dynamike emojimizi attık geldi ya. Var ya. Dynamike. Nasıl bir şey ya? Şu ultiyi bir doldursam adamın üstüne atacağım. Ya arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Adam ölmüyor, ölmüyor. Yes! Öldü ya sonunda. Yes be. Bu bizim beşinci kazanmamız. Hayır. Şeymiş. Aa, üç yüze ulaşmıyormuş bu arada. Hadi. Ya Raider çıktı ya. Neyse.
Super Ender. Super Ender'ımıza tıkladık. otuz altı kupa yapmışız. Güzel. Hemen şuradan alalım her şeyi. Normalde yüzer yüzer veriyor ileride. Ben eskiden oynadığım için biliyorum. Birazdan Savaşçı El Primo'yu açacağız diyor. Ama alındı. Bunun için alındığı için bize yüz kredi verecek diye biliyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar yüz elliden şeymiş bu arada. Görevlere bakalım. Görevlerimiz neymiş? Günlük görevler bitmiş. Sezonluk görevler iki yüz elli kupa diyor. Neyse. Dynamite'la oyunumuza devam edelim. Bugün bayağı bir kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. İleriki bölümlerde kulüpe, kulübü, kulüp falan katılacağız. Şu anda katılırdım arkadaşlar ama katılamıyorum. Kupam eksik olduğu için. Tabii orijinal oyunumda her şeyi yapabiliyorum. Ama burada o kadar kolay değiller. Biz e, tecrübeliyiz. Hayır. Biz bu oyunu üç aydır oynuyoruz yani. Birazcık da tecrübeliyiz. Ama birazcık diyelim. Çok pek ben kendimizi beğenmeyelim. Ve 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 pat diye öldürdük adamı. Yeah. Hayır, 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 hayır. Öl. Abi bir şey diyeceğim burada. Ben hissettim. Ya. Abi bak. Ben bunu öldüreceğim. Kafaya takarsam taka. Ama başkası öldürdü. Neyse kazandık ama. O yönden güzeliz. Şimdi şöyle diğer maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Şu anda meleklerin şeyindeyiz ama bizde melek star hediyesi gelmedi arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Neyse birazdan Dynamite'ımızın ya da Frank'imizin özelliklerinden birazcık açacağız. Bu seride ilk olarak derken öldü. İlk olarak Frank ya da Dynamite gibi bir karakteri fulllemeyi düşünüyorum. Bir K yapmayı düşünüyorum. Orijinal hesabımda hiçbir K karakter yok. Çok kötü.
Hiç öyle bir karakterim olmadı orijinal hesabımda falan. Ama bunda inşallah olur yani. Benim Edgar'da ama dokuz yüz kırk iki rütbe karakterim var. elli, elli olunca arkadaşlar bir kere oluyor. Ama bende kırk iki rütbe Edgar var. Ben onu bir kere yapmaya çalıştım. Çok zorlandım. O yüzden kestim yapmayı. Yani yapmak isteyişimi de kestim. Aslında çok istiyordum. Ama işte. Neyse de şaka maka adam, adam bizi mat edeceğiz ya. Abi. Adam bizi mat edecek. Aa bak gülücük atıyor, bak bak. Ya arkadaşlar. Var ya. Ben ona rağmen sinirlenmiyorum ya. Şimdi o meclisi. Dördüncü olduk. Güzel. Yine de kazandık. Şöyle. Tekrar girelim. iki yüz on kupa alıp yüz kredimizi alacağız arkadaşlar. Ve buyu açmaya devam edeceğiz. Şu şekilde. Arkadaşlar bu arada maça girmeden önce söyleyeyim. İzleyenlerin, beni izleyenlerin çoğu kanalıma abone olmamış. Hemen sağ alttan abone olup like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Şimdi maçımıza devam edelim. Şu şekilde. Hayır, hayır, hayır ya. Neyse, devam edelim. Bu arada arkadaşlar şaka maka ben bu bilgisayarda oynamanın bu kadar rahat olduğunu düşünmüyordum. Ama yani güzelmiş. Savaş topu falan, topluluk etkinleri. Burada duyarlılar, günün adayları, bin kupaları. Aha, sağ böyle. Şimdi El Primo yerine yüz altmış kredimizi alıyoruz. Şu şekilde. Bende olduğu için.
I am guided by the spirits.
Şöyle. Şimdi aç diyor ama arkadaşlar benim hiç elmasım yok. Zaten elmasla açmaya çalışmam arkadaşlar. Şimdi şuradan oyun oynaya basalım.
Şöyle yaptık ve maçımıza girdik. İnşallah bu maçı kazanırız ve yedi onda yedi kazanma serimiz olur. Bu o gizemliyi almadan arkadaşlar bu videodan çıkmayacağım. Yani çünkü arkadaşlar o gizemliyi gerçekten almak istiyorum. Ve oyununda ilk günümüzden bir tane gizemli açmak çok güzel olabilir diyecektim. Hayır, hayır. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar lütfen. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar öldük. Neyse. Onu almadan devam. Bu videodan çıkmak yok. Birazdan dükkana falan bakarız. Şu şekilde. Arkadaşlar belki de bunun adını Mert değildi. Bari fakir hesap falan yapabilirdim belki. Oyundaki adım normalde ana hesabımda Lasın arkadaşlar. Ama burada Mert yaptım. Eskiden hesabımın adı Mert'ti. Eski bir tane açtığım hesapta. Vardı Russell yazıyor ama Supercell'den çalınmış gibi geldi bana. Neden? Aa, abi. Şey diyeceğim, bunlar kendini öldürmesi lazım. Bir dörte ulaşsın derken ulaştı. Hayır, gel buraya. Abi gel. Yes. O da benim gibi bilgisayardan oynuyordu büyük ihtimal. Tuşları falan şaşmıştır inşallah. Yani. Neden inşallah diyorum, öldürdüm ya zaten, Allah Allah. Ama inşallah karşımızdaki rakip de öyle bir şey olur yani. Ne yapalım? Aa, Shelly var, çok güzel. Yes! Ve kazandık. Çok güzel. on kupamızı da aldık. yediye ulaştı. Şöyle on iki kupa dedi. Acaba neden? elli iki de olabilir. elli iki olduğunu sanmıyorum. otuz iki falandır ya da kırk iki. Neyse. Neyse şimdi arkadaşlar mesela profilimiz nasılmış? En sevdiğim savaşçı Shelly'ymiş. Bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye işim çıktı, gittim. Şimdi burada mesela I D'miz yazıyormuş. Bize, beni arkadaş eklemek isteyen buradan yazıp beni arkadaş ekleyebilir. Aşamalı arkadaşlar bin kupada açılıyor. Aşamalı falan kasarız. Haberlerimize bakalım. Videolar bir e-spor. Neyse, bizim bunlarla işimiz yok. Oyunda çift üçleme girmek istiyorum bu maç. Ya da tekleme girseydim. Neyse. Bir maç üçleme girelim. Sonra tekliye devam ederiz. Yanımıza Edgar gelmiş, Penny gelmiş. O Penny mi? O, o nasıl kostüm ya? Allah Allah. Çok garip. Oyunda gerçekten çok garip kostümler var. Neyse. Şu şekilde yaptık mı? Tamam. Şimdi şuradan şuradan pat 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 diyerek öldüreceğiz derken abi sen Edgar ya öldük. Hepsi hepsi arkadaşlar Edgar'da nasıl ölürsün? Ben Edgar'ın en iyi oynayanlardan birisiyimdir bence. Yani Edgar'da oynamak arkadaşlar bence çok kolay yani. Edgar'da oynamak kolay ama öldü. Neyse. Jotmat. Bu kod Murat yazmış ya arkadaşlar. Bu destek olabilir. Ben öyle biliyorum. Bir aralar oyun için bir kod eklemişti Supercell diye biliyorum da. Bir birkaç şey midir artık nedir? Hayır. Onlar orada savaşsın güzelce. Ben de şuradan öldüremedim. Hayır. Git. Arkadaşlar herkes bana neden tapmaya çalışıyor? Neden ben? Neden abi ya? Ya abi hayır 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 hayır. Var ya ben süper attım ya. Neyse. Şuradan güç şeyimizi de alalım. Zehirlere gidiyor şey. Şuradan da alalım. Ve pat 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 diyerek pat diye öldürelim derken öldük. Çok kötü. Neyse. Şimdi arkadaşlar on savaş kazanın sekizine geldik. Bir iki maç daha girmemiz gerekiyor. Şu şekilde diğer maçımıza girelim. İnşallah bunu da kazanıp dokuzuncu maçı sonra da onuncu şeyi alırız.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar şimdi okullar tatil, ne düşünüyorsunuz? Yakında okullar açılacak. Hepinize iyi okullar diliyorum. Ya da bu videoyu izleyenler en büyüklere de çocuklarına iyi şanslar diliyorum. Şöyle tamam. Derken hayır. Klavyenin bir şey oldu yine. Neyse. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi tekrar oynaya bastım. O gizemli star hediyesini alayım. İnşallah içinden karakter falan çıkar. İlk günümüzün şanslı olacağına eminim. Yani inşallah şanslıdır. Çünkü arkadaşlar ilk gün yani kıyak geçmesi lazım bize Supercell'in. Neyse. Ama arkadaşlar Supercell bize gerçekten kıyak geçti. Çünkü Frank ve şeyi neydi adı? Penny'yi bize bedava bir şekilde verdi. Barda ben bir iki maç falan önce Nita'dan korkuyorum dedim ama pek de korkmama gerek yokmuş. Burada bir adam var diye biliyorum. Ya Allah, öleceksem ya. Benim ultimi neden kullandım? Neyse. Şuraya bir tane şurada olabilir. Hayır. Aa, Brock oradaymış. Ve o da öldü be. Üç savaşçı kaldı bu arada. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Bunu bitirelim. Bir tane daha maç kazanıp videoyu bitireceğiz. Çünkü arkadaşlar uzun oldu video. Hatta arkadaşlar kısalması için biz öldürmesine izin mi versek? Evet, izin verdik. Şimdi kazandık. Bir maç daha girip arkadaşlar videoyu direkt bitireceğiz yani. İnşallah bu maçı kazanırız. Bir tane daha maç kazandığımızda videoyu bitireceğiz. Yine tek hesaplaşma girdim. İnşallah şanslıyızdır. Bu arada yanında Enz var. Altında Enz var. Bu Enz olduğunu biliyor mu? Bir saniye ya. Yok garip. Neyse. Şimdi arkadaşlar El Primo orada. Aa bak. Orada koca vardı. Benim beynimle oynadılar.
Oo, bu nasıl bir combo ya? Çok iyi bir combo yaptık az önce. Bu neden bana gülücük atıyor ya? Neyse. Hayır. Neyse bu maçı da kay kay kaybetmeyeceğiz yani. Dördüncü olunca kazanıyoruz zaten derken dördüncü olduk. Ve videomuzun son maçı da bitti.